Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz, sağ olun.
Oy, emzirmeye başladık mı?
Evet, başladık.
İki taraflı emziriyoruz değil mi?
Evet.
Peki bu gebelik sürecinde destek aldın mı bizim hastanemizde?
Evet, yardımcı oldular poliklinikte.
Hem emzirme eğitimi alıp hem de gebelik polikliniğimize uğradın mı?
Hı hı. Evet, uğradım. Doğum sonrasında da yardımcı oldular sağ olsunlar.
Doğum sonrasında devam ettiniz.
Hı hı.
Şu an emzirmede yanında bir problemimiz yok herhalde.
Evet. Yok, herhangi bir sıkıntım yok. Sorunum olursa da zaten yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
Doğumdan sonra bebeğim yoğun bakıma alındığı için sütümü sağarak vermek durumunda kaldık. E, Hastanemizdeki klinik emzirme danışmanları sayesinde e, ilk altı saatte kolostrumum sağaldı, bebeğime ulaştı. E, Şimdi de üç saatte bir sağarak vermeye devam ediyoruz. Elle sağma yöntemleri konusunda bilgilendirildim. Gayet güzel gidiyor şu an. Bir sıkıntımız yok.
Hastanemizde öncelikle ilk altı ay sadece anne sütü vermeyi hedefliyoruz ve doğumdan itibaren en kısa sürede annelerin emzirmeye başlamasını amaçlıyoruz. Bu süreç doğumhanede başlıyor. Doğumhanede bebekleri anneleriyle buluşturuyoruz. Sonrasında servislere geldiğinde yine klinik emzirme hemşiresi olarak annelerin emzirme takiplerini yapıyoruz. Emzirme ile ilgili sıkıntıları olduğu zaman teknikler, anne sütünün önemi, hangi sıklıkla emzirmeleri gerektiği, elle süt sağma ve yedi yirmi dört anne ile bebeğin bir arada kalması, bu gibi bilgileri annelere eğitim olarak veriyoruz.
İlk altı ay sadece ve sadece anne sütüne önemli, önemlini vurguluyoruz. Çünkü bu anne sütü gelecekte yaşanabilecek tüm hem beslenme açısından yaşanabilecek komplikasyonlardan, ileride oluşabilecek sağlıksal problemleri engellemek için çok önemlidir. altı aydan sonra iki yıl ve daha üzeri sürede ek gıdalarla beraber anne sütü geldiği sürece emzirmesini öneriyoruz. Bu emzirmenin de özellikle iki meme tarafından yapılmasını, çünkü mottomuz da şu oluyor: siz anne ile bebek arasındaki uyumu arttırmak için ne kadar çok uyarıyı arttırırsanız anneden de o kadar çok süt gelecektir. Annelerimize bu süre zarfında da hem biz doktorlar hem hemşire hanımlar olarak yardımlarımızı esirgemeden bulunuyoruz.